Diş hekimi Şekür Cingi ile beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz programımıza.
Ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi lazer girdi diş hekimliğine. Şu gırgırdan kurtulduk mu? Gır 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 diye oyuyor ya hani.
Yani tamamen e, kurtulduk diyemeyiz ama lazerler aşağı yukarı on beş yirmi yıldır e, muayenehanelerimize girdi.
Evet.
Yumuşak dokuda, sert dokuda, e, çeşitli diş hekimliği e, dallarında kullanılıyor.
Evet.
Yumuşak dokuda diş eti operasyonlarının tümünde en önemlisi anestezisiz, ağrısız, kanamasız işlem yapması. Ee, sert dokuda ise e, süt dişi çürüklerinin temizlenmesinde, diş, basit diş çürüklerinin temizlenmesinde, kemik operasyonlarında, kist operasyonlarında güvenle kullanabileceğimiz hale geldi. Ancak bu demek değildir ki o vızıltılı, yüksek, e, tam kurtulamıyoruz çünkü her işlemde onu kullanamıyoruz.
Ondan daha tam kurtulmadınız ama uzaklaş. Peki. Kullan.
Ama anestezisiz oluşu, özellikle hamilelerde e, şeyi e, anesteziyi kullanamadığımız kişilerde, özellikle kalp hastalarında, çocuklarda rahatlıkla, güvenle kullanabiliyoruz lazer cihazlarını.
Peki diş eti fazla gözüken kişilerde de lazer kullanılabiliyor mu?
Tabii ki bu diş eti operasyonlarının tümünde kullanılabiliyor güvenle. Yani o gummy smile dediğimiz e, kişi güldüğü zaman bazen tümüyle diş etleri görünür. O görünen diş etlerinin e, yüzeyel olarak uzaklaştırılmasında, hatta anestezisiz çoğu vakada e, diş etinin yükseltilerek diş boyunun e, daha görünen hale getirilmesi e, mümkün.
Olur. E zaten zamanla diş etlerinde böyle bir kısalma veya aşınma oluyor. Boyu kısalabiliyor. Buna estetik açıdan müdahale mümkün mü?
Şimdi e, genelde dişlerimizin boyu kısalıyor şeyden kaynaklı bu ısırma, çiğneme basınçları, diş gıcırdatma, yıllara bağlı dişlerimizi kullanmamızdan dolayı dişlerde boy kısalması meydana geliyor. Dişlerimizin boyu kısaldığı zaman, örneğin bir on beş yirmi yaşındaki bir genç e, insanda güldüğü zaman dişlerinin boyu tamamı görünürken e, bu kırk beş yaşlarına baktığımız zaman dişlerinin yarısı, kırk beş altmış yaşlarında, altmış beş yaşlarında dişlerinin tamamı görünmez hale gelir, üst dişlerinin. Daha çok e, dikkat ederseniz alt dişleri görünür hale gelir. Bunun sebebi dişlerde yıllara bağlı olan aşınmalar, abrazyonlar Yüzeyinden olan aşınmalarda bizim fırçalamayla, işte çiğneme basınçlarıyla olan aşınmalar. Bunu kompanse etmek için biz dişlerin boyunu çeşitli sistemlerle, örneğin bonding sistemleriyle, yani dişin üzerine dolgu yapıştırarak, e, lamina e, sistemleriyle, yani dişin yüzeyine yüzey porselenleri yapıştırarak veya full porselenler yapıştırarak dişlerin boyunu uzatıp tekrar gençliğindeki görünümüne e, sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Sağlıyorsun. Bir de avurtlarda biraz çökme de oluyor tabii.
Evet.
Bazen de ileri yaşta hani e, diyorlar ki hatta dolgu, botoks yaptırmadan önce ilk önce dişlerini bir tamamla.
Evet.
Çünkü dişler arkadan boşluk versin.
Tabii, tabii, tabii.
Peki.
Yani e, bu vestibüldeki, yani dişin dış yanındaki, yanak tarafındaki çoğunlukla bizim halkımız sert fırça kullandığı için fırçalama hatalarından dişin dış yüzeyini aşındırarak rendeler gibi fırçaladığı için evet, bu kısımlarda yanağa çökmesine neden oluyor ve onu biz kompanse ederek biraz daha geniş porselenlerle, geniş restorasyonlarla yanağı açmamız mümkün olabiliyor.
Evet. O da bu avurtlarda daha bir çökme yapabiliyor. Peki bir de bu amalgam dolgular çok tartışıldı. Amalgam dolgular zararlı mı, çıkartılmalı mı? Çünkü e, birçok ağır metallere bakıyoruz kanda. Ben pek çok hastamda ağır metallere de bakarım. Özellikle böyle kronik hastalığı olanlarda bir kısmını da çıkar ve ağır metalleri ben düzelttikten sonra hasta da iyileşir. Bambaşka tanılar almıştır oysa.
Evet.
Şimdi bu amalgam dolgularda da civa özellikle çok suçlanıyor.
Şimdi
E, gerçekten çıkartmalı mı? E, gidelim mi diş hekimlerine, çıkartalım mı dolguları?
bir defa kesinlikle çıkartılmamalı.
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 Niye?
Çünkü bu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün, Amerikan Diş Hekimleri Birliği'nin A D A ve F D I, Amerikan e, Dünya Diş Hekimleri Birliği'nin birlikte ortak onayıyla Türk Diş Hekimleri Birliği'ne de geldi aynı yayın. Yıllar önce bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda yapılan araştırmaların e, bir nevi yalanlanması gibi e, ağır metallerin vücutta hiçbir zaman toksik doza, yani kullanılan civanın gerçekten civayı yutsak toksik dozda ve vücudumuza zarar veren bir maddedir.
Hmm.
Ama amalgamda bir bileşik halinde, yani o amalgamın içinden civayı söküp zararlı hale getirmeniz çok zor.
Yani amalgam dolgulardan korkmayın diyorsunuz o zaman.
Amalgam dolgulardan korkmayın ve söktürmeyin. Eski yapılan o araştırmaların hepsi yalanlandı. Bunun da e, bir ticari maksatla yapıldığı önerisi, öne sürüldü. Bu beyaz dolguları, yani ışınla sertleşen, bunu da arada söylemek istiyorum. O ışınla sertleşen dolgular da kullanılan ışın lazer değildir. Lazer sadece dişi delmeye, dişi oymaya, diş etlerini kesmeye yarayan bir araçtır.
Evet.
O ışın katalizördür. Dolguları sertleştirmeye yarar.
O lazer değil.
Değil. Arka dişlerde bu lazerli Bu ışınlı dolguları kullandığımız zaman bunlar üç beş sene sonra asitlerden, alkolden ve ağız sıvılarından etkilenerek amalgama göre çok daha e, dişlerimize zararlı hale gelmekte. Bu da ispatlandı. Hatta yayında e, Dünya Diş Hekimleri Federasyonu'nun yayınında amalgamın üstüne şu anda bulunmuş bir dolgu maddesi yoktur.
O zaman demek ki korkmayın, eski dolgularınız iyi yapılmışsa amalgam dolgular da kayabilir diyor Şekür Bey.
Bunun evet. Bu sökülmesi hekimler için de güzel, hastalar için de.
Peki.
Hekimler söktükçe para kazanıyor. Hastalar da aman ne güzel beyaz dolgularım oldu diye seviniyor. Oysa tamamen yapılan yanlıştır.
Yanlış.
Amalgam dolgular en az otuz sene hiç bozulmadan ve içinde kalay ve kalayla, kalay klorür, kalay florür oluştuğu da ispatlanmış. Dişin minesiyle dolgu arasında bir koruyucu hat oluşturduğu ve buradan hiçbir zaman dişin çürüyemeyeceği de ispatlanmış.
Mikrop. Peki gelelim şu fast food yiyeceklere. Fast food yiyecekler ağız ve diş sağlığı için zararlı mıdır?
Fast food yiyecekler, geçen programınızda da konuşamadık, vakit kalmadı.
Evet.
Fast food yiyecekler, siz diğer zararlarını zaten anlattınız. Birincisi, kullan, çocukların e, erken yaşta obeziteye alışmasından ayrı e, sıvı içtikleri asitli ve gazlı içeceklerin içinde biliyorsunuz buz var ağzına kadar. Bunun içinde asit var, bunun içinde şeker var. Dişin çürümesi için her şey var. İkincisi, kızarmış patates önüne geliyor. Çocuk kızarmış patatesi alıyor, arkadan buzlu, asitli, gazlı içeceği içiyor.
Evet.
Aradaki ısı farkı kaç derecedir biliyor musunuz? elli elli beş derece.
O da diş minelerini mi çatlatıyor?
Mineleri çatlatıp dolgulara da minelere de zarar verdiği için, bu arada kızartmanın biliyorsunuz defalarca kızartıldığı için yağların e, vücuda zarar.
Tabii o ayrı konu ama ağız sağlığı için dedi.
Evet, ağız sağlığı için en önemlisi karbonhidrat.
Peki.
Yani içindeki şeker, bir de hamburgerin dışında kullanılan şeker.
Şeker.
Yani ekmeğin kendisi karbonhidrat. O da ağızda kaldığı zaman ve fırçalanmadığı zaman, örneğin çocuk gece bunu yiyip yattıysa üç dört saat sonra o karbonhidratlar ağızdaki bakterilerle asite dönüştürülüyor ve dişi çürüten, delen resmen bir maddeyi siz ağzınızda tutuyorsunuz.
Hmm. O zaman demek ki pilav, makarna, hamburger, beyaz ekmek ve her türlü şekerli meyve, şekerli gıda ve tatlı yendikten sonra mutlaka ve mutlaka diş fırçalanmalı diyorsunuz.
Sonra ve özellikle gece, çünkü gece tükrük mekanizmamız duruyor sabaha kadar.
Özellikle de gece. Peki kök ucu e, iltihaplarına gelelim. Onların vücut sağlığına etkileri nedir?
Kök ucu iltihapları e, Amerika'da bir kongrede katıldığımız şu şekilde bir e, şeyle, broşürle e, seyircilerimize göstermek için bunu getirdim. Kalp damar hastalıklarını e, tetiklediği ve kalp damar hastalıkları olan kişilerde ve olmayan kişilerde de risk oluşturduğu, yani bir dişi çevreleyen,
Orada kök ucunu gösterebilir miyiz iltihabı?
burada kök ucu iltihabını görüyoruz. Bunun dişin kökünün çevresinde periodontitis dediğimiz, yani periodontal bölge dediğimiz dişin çevresini saran doku, bunun iltihabı ve kök ucu iltihabı, bakın altında atar damar ve toplar damarlar vasıtasıyla her çiğneyişimizde vücudun herhangi bir organında hastalık yapabilecek damar yoluyla
Oo. Yani oradan mikrobu damar yoluyla ve en çok da kalbe riski olabilir diyorsunuz.
kalbe, eklemlere, böbreğe, beyine, her, yani kan dolaşımı olan her organda odağı dişte olan başka bir enfeksiyon meydana gelebilir.
Çok ciddi bir şey bu. Evet. Peki, şimdi diş fırçalamanın önemini anladık ama diş ipine hala alışamadık. Diş ipi neden kullanılmalı? Önemi nedir?
Şimdi e, dişin biz güzel bir temizlik yaptığımız zaman en fazla üç yüzeyini temizleyebiliyoruz. Yani çiğneme yüzeyini, yanak yüzeyini ve dil tarafını.
Evet. Evet.
Ama iki dişin arasındaki bölümü temizleyemiyoruz.
Doğru.
Beş yüzeyi vardır dişin temizlenmesi gereken. Hmm. Bu iki yüzeyi, yani dişlere komşu olan yüzeyleri anca aralara sokup, sokup ileri geri yaparak temizlediğimiz diş ipleriyle.
Günde bir kere yeterli midir yatmadan önce ağız ipiyle dişi temizlemek?
Şimdi Türkiye standartlarına baktığınız zaman günde bir kere fırçalayan kişi sayısı bile yüzde beşlerde, onlarda. Onun için çok gerçek,
Şey, yok, şaka yapıyorsunuz. Yok
Bir de bir de fırç,
gerçek.
canım, herkes fırçalıyor herkes.
fırçalamayı da bilmiyoruz. Bak ben bile yeni öğrendim.
Evet.
Ben günde üç kere fırçalardım. Fakat e, önce suya değdirmeyeceksin diş fırçasını. Ku- kuru.
Çok güzel. Şimdi bu da yanlış.
Kuru yapman lazım.
Doğru bilinen yanlışlardan Cem Cemilay'a teşekkür ediyorum bunu söylediğiniz için.
Öyle mi? Öyle mi? Sahi ben öyle yapıyorum.
İnternetten yayılan bir e, konu bu da. Efendim önce diş fırçanızı alacakmışsınız. E, direkt macunu üzerine koyacakmışsınız.
Bunu al hocam, bunu al.
Bunu alalım. <laughs> Evet. Bunu kuru vaziyette üzerine macunu sürüp fırça. Kuru fırçayı elinize sürseniz diş, elinizi yakar. Bunu dişe sürttüğünüz zaman dişinizi de yakar.
Islatın diyorsunuz.
Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en büyük kongresi olur. Bir firmanın standındaydık. Bütün çocuklara lavabolar hazırlanmış. Şeyin içinde, kongrenin içinde. Hepsi fırçalarını ıslatıyor, hepsi macunlarını koyuyor ve hepsi. Buradaki diş hekimleri odalarına ve diş, fakültedeki arkadaşlarımıza da danıştım. Acaba ben yanlış mı biliyorum yahut yanlış mı? Böyle bir şey yok. Yani bunu kim çıkardı? Bu susuz kuru fırçayla fırçalamayı hiç bilmiyoruz.
Evet.
Yani bu da doğru bilinen yanlış.
Yani internetten okuduğunuz çoğu şeye inanmayın.
Evet, evet.
Ben çırpınıp duruyorum. Hala dün yine asistanım e, Emrah söyledi, iki tane yine sitede yok e, köpüren bir zayıflama hapı, yok bilmem dokuzlu şeyli çay. Bunlarla hiçbir ilgim yok. İnanmayın ve kanmayın. Gerçek web sayfam dışında ender saraç nokta com dışında hiçbir şey yok. Bunlara inanmayınız. İnternette çok bunlar hani şehir efsanesi olarak dolaşıyor.